Sizlerle birlikte PUBG Mobile'de ikinci bölümünü çekiyoruz zamanım. Uçuyoruz, atlıyoruz, açıyoruz. Sonra kesiyoruz, basıyoruz. Oha. Sonra vuruyoruz, kaçıyoruz, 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 uçuyoruz. Vardı arkadaşlar, ben direkt uzatmadan geri indim. Silah bulup başlayayım dedim. Öyle daha iyi oluyor ya. Arkadaşlar. Biliyor musunuz? Şöyle <laughs> oğlum şu oyununa benzemedi mi arkadaş? Hani Harika Çocuk Asker seri diye bir seri yapmıştım. Onu böyle odaları geziyorduk. Onun gibi olmadı mı? Adam bir göz getirsem bam dom dom kurşunuyla vuracağım. Dom dom kurşunu. Evet arkadaşlar, o ne la? Hu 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 hu. Allahu Ekber. Oha. Bam. Nereye sıktığımı bilmiyorum. Ya bunlar tabancaların taramaları çok kötü oluyor ya. En iyisi taramalı. La oha, mermi sesleri geliyor. Mermileri dondon kurşunu ederim ben.
Yerlere yapma. Yerlere yapma.
Evet.
Seni uyarıyorum.
Aa, yokmuş ya. Orada biri mi var? Yok ya. Yokmuş. Şu kapıyı açalım. Şunu bırakalım. Şey sanar. Bot sanar. Belki gerçi sırtımda silah var. Nasıl sansın? Deli mi o? Yani beni bot sanan delidir. Yani bir silahlı bir adam bot bir sanan kişi deli, o deli olmalı. Kardeş ne yapıyorsun? Allahsız seni, Allahsız. Ya ne yapıyorsun? Daha yeni silah topladık. Ha, kapıyı kırdım. PUBG'de böyle bir şey var mıydı ya? Kapıyı kırdım. Gel buraya. Kapıyı kırdım senin yüzünden. Mermiyle. Şunu da alalım. Kapıyı kırdım ya adam. Da kapı kırıldı. Oha, kapıyı kırmış.
İnşallah bir tane boy görün de göreyim.
Kapı kırmışım la. Kapıyı kırmışım oha.
Kim topladı?
Kapıyı kırmışım. Kapıyı az önce kapı vardı, kırdım. Oha.
Nasıl yani?
Adamın ağzıyla kapıyı kırdım. Anne videodayım. Videodayım. Adamın ağzıyla kapıyı kırdım. Evet şimdi açalım bakalım.
Aferin. İyi yapmışsın. Ne oldu?
Evet şimdi.
Orada var boya gene.
Video çekiyor. Evet. Şimdi. Hani videoda. Videodayım. Uf.
Hadi gidelim bakalım. 20 var mı la orada? Oo! Oha, benzin bulduk. Araba bulursak benzini takarız. Yalnız bari şu müzik açalım. Oha, uçak geçiyor. Sanırım bini inecek. Şöyle şey mi açacak? Şarkı mı açacak ya? Şarkı. Şarkı mı açsak ya? Şarkı. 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 Yok şarkı. Allah, kamera düşüyor.